Samsun'da 9 tane köpeği silahla öldürmüşler, çöpe atmışlar. İnsanlar çöpte köpekleri bulunca da soruşturma başlatılmış. Kime soruşturma açtınız? Kime soruşturma açtınız? Dili ağzı olmayan bir hayvanı nasıl kurşunla öldürtebilirsin? Bunu yapan her şeyi yapar. Bunu yaptıran her şeyi yapar. Bunu yaptırandan her şey beklenir. Ne kadar insanlığını, vicdanını kaybedebilirsin ki hayvanları öldürttürebilirsin? Kimse üzerine alınmıyor, değil mi? Belli ki biri bu köpekleri öldürsünler diye talimat vermiş. Kime soruşturma açtınız? Bugün bir belediye başkanı ekibine bir hafta içinde barınaklardaki koşulların iyileştireceği talimatını verse yapmayacaklar mı? Valilik belediyelere talimat verse bir hafta içinde bütün barınaklarda koşullar düzeltilecek. Kim itiraz edecek? Kim yapmayacak? Kim buna itiraz edebilir? Ama kimse böyle bir şey söylemiyor. Ya yapacağınız arazinin etrafına çit çekecektiniz. Kulübe koyacaktınız. Bir de veteriner. Bunu yapmakta ne kadar aciz olabilirsin ya? Niye yapmıyorsun? Senin işin zaten bu. Niye öldürüyorsun? Ne hakla onu öldürüyorsun? Ne hakla onu işkence ediyorsun?